Ben seni öylesine sevmiştim. Şimdi gidiyorsun, git. Bütün sabahları üşüdüğüm, bütün gördüğüm, senli günlerim onlar da gitsin. İçimde bir şarkı, gözümde bir ışık kalmıştı. Her şeye inat. Kapat gözlerini sevdiğim anlar da gitsin. Yıldızları da alsana yanına, gökyüzünde. Sevdiğimiz şarkıları da, pencereme konan Yusufçukları da. Bana karanlığı bırak. Beni bırak, beni böyle bırak. Böyle ansızın, böyle yakışıksız, böyle anlamsız, böyle dağınık. Öyle kapıda susuşum, öyle sarsak, öyle serkeş, öyle çerkez duruşum. Koy beni sensiz ve otursun içime kül gibi kor yangın. Şimdi gidiyorsun ya, git, hadi git. Hepsi hepsi bir sevda, benimkisi al da git. Hadi kanatma, hadi yıkma, hadi dokunma. Zaten ben seni öylesine sevmiştim. Şimdi gidiyorsun ya, hadi git. Bütün sabahlara üşüdüğüm, bütün gördüğüm, senli günlerim onlar da gitsin. İçimde kalan nihavendi bir şarkı ve gözlerinde ışıldayan o parıltı da gitsin. Ey sevdiğim, al git anılarımda her şeyinde. Ve şimdi gidiyorsun ya, git. Hadi git. Benimkisi hepsi bir sevda, bir yangındı. Hadi acıtma, hadi yıkma, hadi kalan sensiz anılarımda ve zihnimde kalan senin son hayalinle dokunma. Zaten ben seni öylesine sevmiştim.